Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta iki tane 100 star hediyesi açacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle Brawl Stars'a girelim. Hızlıca. Evet, bayağıdır video atmıyorum çünkü şu okulda çok yoğun. Çok yoğun çalışıyoruz. Hadi başlayalım hızlıca. İlk yan hesaptan başlayacağız. 6010 kupa olduk. Ne yazık ki. Hızlıca başlayalım. İlkinden Ender çıktı. Destansı. Gibi elmas. Ender. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Oo, Ender hadi efsanevi ver la. Destansı. Sürekli güzel. Gizemli. Karakter değil. Yine destansı. Hadi be. Destansı çok çıkabilir. Fazla çıkacak kesin. Hızlıca. Dur bekle, bekle. Abone oldun mu? Hemen abone ol ve like at. Yoksa Star'a geri gelirsen yer ve efsanevi bir daha çıkmaz. Hemen abone ol. Çok hızlı olmamız lazım. Oh, gizemli. Karakter bence. Ah be. Kötü kız elbise. 29 elmaslık. Hızlıca. Aç. Güzel. Bunlar olur. Efsanevi. Karakter çıkabilir. Ah be.
Hızlıca. Gizemli. Ah. Angelo'nun aksesuarı. Melody de gelecek. Bakalım. Evet, 22 Şubat'tayız. Çok az kaldı gelmesine. Ah be. Efsaneviden bence bak Crow gelmeliydi ya. Destansı. Ah be. Destansı bayağı çıktı bu arada ya. Parmaklarım yoruldu. Tam sol tarafın şeyinden bastığım için, yani sol elimle bastığım için parmaklarım yoruldu.
Oğlum sen o parayı nereden buldun Allah aşkına? Kurban olayım ben sana. Altın bulduğun dairesi aldı herhalde.
Hızlı hızlı, daha çok hızlı basmaya çalışıyorum. Hadi Allah aşkına efsane bir tane daha ver. Bir şey deneyeceğim. Olmadı.
Nereden buldun altı tane daireyi? 1000 lira altın daire 600 lira daire. He?
Olmadı. Hızlı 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 hızlı. Süper Ender.
Yaşar kız oğlum ha.
Destansı hadi lan.
Yaşarsın diye.
Destansı hadi.
Şey yap, açmışsın şey.
Bak.
Onları attın mı? Keşke onları da sen.
Hadi. Hadi. Destans. Hayır. Daha ben bir de gerçek kendi hesabıma geçeceğim yan hesaptan. Onu da part 2'de yaparız ya. Devam devam, evet. Arkadaşlar bitmiyor, ben burayı keseceğim. Ya da kesmeyeyim, devam edeyim. Blokun şey çıktı. Hızlıca. Daha kaçıncı dakikadayız? 5 dakikadır açıyoruz. Işık hızlıca. Hop. Ver artık destansıdan bir karakter.
Yine de şey olur mu? Ender'den direkt hiç Süper Ender de değil. Direkt Ender'den efsaneviye geçen. Ben de bugün oldu. Yani hesaplardan açtım. Ah sonunda ikinci. İkinci efsanevi geldi. Bence bundan karakter çıkacak. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Hadi karakter Bel. Tamam, güzel.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Güzel. Eski günler aklıma geldi. Mega kutudan çıkartmıştım eski günlerden de. 6 yazmıştı. Misafirliğe gitmiştik. Yeğenim sayesinde çıkartmıştım. Hatırlamaya gerek. Kit ne alaka arkadaş? Devam. Ben daha part yapacağım. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Bitmiyor bitmiyor. Sadece iki tane efsane geldi. Hızlı. Hızlı. Ah sonunda. Evet, burada da hiçbir şey yok her zamanki gibi. Daha bir şey çıkmayacak da. Star hediyesi açmaktan oğlum. Bir tane maç mı yapsak? Ne çıktı şimdi bana? Bel çıktı.
Abi şu an yapmadım. Günlük ayağına girmesi lazım.
Angela'ya şey çıktı. Sesuar ve Jesse'ye şey çıktı, evet. Squeak çıkarttık biz geçen. 31 diye bir tanesi var. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.